Şimdi Dacia bir aracımıza, Dacia Lodgy aracımıza hız sabitleyici montaj yapacağız. Öncesinde tesisat var mı diye kontrol e, ettirmiştik. Şimdi bize de tesisat kontrolü hani nasıl yaparız diye müşterilerimiz soruyor. Ben hemen kısaca buradan bir tarif edeyim. Şimdi şu plastik, direksiyon üst plastiği. E, bu tırnakları var. E, sağdan soldan açtığınız zaman, yani çektirdiğiniz zaman açılıyor. Bakın şöyle tuttum. Şuradan da aynı şekilde o plastiği aldım. Daha sonrasında e, şurada bir soket var. Kamerayı tam tutamadım buraya. İki tane soket var aslında. Ha, şöyle göstereyim. Şu mavi soket varsa aracınızda e, araçta tesisat olduğu anlamına geliyor. Buraya biz e, montajlarımızdan birisi buraya yapıyoruz. Bu şekilde tesisat olup olmadığını anlayabilirsiniz. Tesisat olmayan araçlarda bu mavi soket yok. Sadece bu gri soket var. Tesisat varsa araçta bu soketimiz e, oluyor. E, bu şekilde.